Mutfağımdan herkese merhabalar. Diyetteyim, kızartmayı çok seviyorum bu arada ve bir türlü yiyemiyorum diyorsanız sizler için bugün hem sağlıklı hem de oldukça lezzetli bir kızartma yemeği paylaşıyorum arkadaşlar. Kendi buharında pişen, dilediğiniz malzemeleri kullanabileceğiniz, sebzeleri kullanabileceğiniz harika bir yemek. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemelerimizi güzelce yıkadım, doğradım ve hazırladım. Bu tarifi dilediğiniz malzemelerle, sebzelerle yapabilirsiniz. Ben bugün taze fasulye, biber, patates, soğan, domates, sarımsak kullanacağım. Şimdi dilerseniz sözü fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına geçelim. Öncelikle şöyle tavamızın altını yaktım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyalım. Bu yeterli. Hemen sebzelerimizi içerisine ilave edelim. Öncelikle soğanımızı koyalım. Şöyle koyuyorum. Hiç beklemeden diğer malzemelerimizi de şöyle içerisine ilave ediyoruz. Oldukça pratik, çok da sağlıklı bir yemek. Şu şekilde fasulyelerimizi de ilave edelim. Biberlerimizi de koyuyoruz. Şöyle karıştıralım. Çok fazla yağ kullanmadan oldukça sağlıklı bir yemek yapacağız arkadaşlar. Kızartma sevenler ocak başına hemen geçsin. Sebzelerin kendi buharıyla nefis bir yemek yapacağız şimdi. Evet, şöyle bir karıştıralım. Kapağımızı kapatalım. Sebzeler yumuşayıncaya kadar birkaç dakika böyle beklesinler. Tamam. Kapatıyorum. Şöyle altını da kısıyorum. Tamamdır. Sebzelerimiz burada yumuşaya dursun. Ben de bu arada iki adet domatesim var. Onların kabuklarını soyacağım. Küp küp doğrayacağım ve hazır edeceğim. Evet, şöyle bir karıştıralım. Alt üst edelim. Ara ara karıştırın. Şu fasulyelerimizi de şöyle aralara sokalım. Tamam, tekrar kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet, şöyle bir kontrol edelim. Yaklaşık on dakika oldu. Domatesimizi ve sarımsağımızı da üzerine ilave edeceğim. iki üç diş sarımsak yeterli tarifimiz için. Koymayabilirsiniz.
Şöyle yapalım. Tuz, karabiber ve pul biber ilave edeceğim. Ama kızartma olduğu için karabiber ve pul biber istemiyorum, koymayacağım derseniz onu da koymayabilirsiniz. Ben şöyle biraz ilave ediyorum. Karıştırırken de patatesleri zedelememeye gayret edin arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Evet, tamamdır. Tekrar kapağımızı kapatalım ve pişmeye devam etsin. Yemeğimiz pişti. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Şöyle servisimizi yapalım. Şöyle alıyorum. Evet. Şahane oldu. Evet, yine pratik ve lezzetli bir tarifle sizlerleydim. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşünceye kadar sizlere hoşça kalın derken tarifimi beğendiyseniz sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.